Yayını başlattık. Lütfen birisi gelebilir mi?
Chat'i, chat'i göremiyoruz.
Chat'i görelim.
Chat nerede? Chat nerede? Chat.
Chat.
Şu chat. Şu.
Hayır babam ya. Popüler sohbet mesajı. Ya ben ne yapıyorsun? Popüler sohbet mesajları de.
Hmm.
Birisi katılsın arkadaşlar. Canlı yayınımıza bekliyoruz.
Şeyleri göremiyoruz. Chat'i göremiyoruz.
Kankama söyleyeceğim ben ya.
Kanka neredesin?
Dur.
Kanka. Ahmet hadi gel.
Ba başlat hadi diyordu bana.
Biraz önce başlat başlat diyordun Ahmet. Neredesin?
Tamam sen bak da. Sen bak da.
Neredesin?
Ama telefon ekranı olsun. Ar- arıyorum arkadaşlar. Kanka başladık bile.
Kanka bak.
Yayındayız şu anda.
E, benden iyi gözüküyor.
E, e sen bir daha kanala gir görürsün o zaman.
Ana hesapta ya. Emir Aksoy hesabında. Normal hesap.
Normal birinci Emre Aksoy ya. İkinci değil.
Ha bak ondayım zaten.
Bir daha gir. Oradan canlı kısmına tıkla.
Girdim girdim.
Canlı kısmına tıkla.
Tamam mı? Hadi bay bay.
Hayır kapatma kapatma. Aa, kanka.
Ah!
Aha, aha gördüm gördüm seni Ahmet. Ahmet nasılsın? Oo kanka.
Nasılsın?
Arkadaşlar Project Man'i takip edin. Project Man T R.
Nasılsın Ahmet? Mesaj gönder bize. Ekranı, ekran yayını yapsaydın keşke Roblox oynardık. Aa doğru, çift yayın yapılıyordu ya.
Evet.
İşte o zaman Roblox oynayabilirdik.
Neyse sonra yaparız ya Ahmet.
Evet. Biz bu arada yayına like atamıyor muyuz? Ha?
Like atmayı deneyelim.
Aga be diyor. Neden aga be diyorsun kanka? Bir like'ımız gelmiş bile. Ne, neden aga be dedin?
Arkadaşlar bu arada bu da izlenme sayısını gösteriyor herhalde.
Evet.
Bir, bir like'yi ben yaptım diyor. Evet, bir like'ı sen yapmışsın. Gözüküyor zaten yukarıda Ahmet. Gözüküyor, like sayısı gözüküyor.
Hı hı.
Arkadaşlar yayına like atmayı unutmayın. Canlı yayın kilidimiz açıldı. Artık böyle ara ara canlı yayınlarımız başlamaya başlayacak. He he yazmış bu arada arkadaşım. Biz tüm yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Canlı yayında ne yazsanız hepsini ben okuyorum, görüyorsunuz. Yani bazıları böyle canlı yayında mesajları falan kaçırıyorlar. Çünkü onlarda da çok şey yazıyordu böyle. Kanka üye olduğum için sticker alabilir miyim? Ne sticker'ı?
Atabilirim diyor, atabilirim diyor.
Atabilirim diyor. Ha. Atabilirim. At o zaman bakalım. İyi sen. Attı. YouTube şey yaptı.
Oo! YouTube Play attı.
Attım diyor. Tamam görüyoruz zaten. Görüyoruz ya. Yanında sohbet yazıyor zaten Ahmet. Arkadaşlar yayına like atmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nereden kapatıyoruz? He?
Hı, buradan herhalde.
Yayını durdur.